Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Efendim, sürdürülebilir tariflerde bu ayki konuğumuz kuşkonmaz. Efendim, çorbasını yaptık, salatasını yaptık, ana yemeğini yaptık, ana yemeğin yanına garnitür yaptık ve dedik ki kekini neden yapmıyoruz kuşkonmazın? Ve bununla beraber de yine klasiklerden ama birkaç farklı tiyoyla güzel bir kuşkonmaz çorbası. Bugünkü iki tarifimiz. Kuşkonmazı nasıl soyarız onunla başlayalım. Sap kısımlarını yukarıya doğru tutuyoruz. Bu şekilde soyacak yardımıyla kuşkonmazın bu şekilde kabuklarını soyuyoruz. Bu işlemi yapmamızın sebebi biraz daha gevrek olmasını sağlıyor kuşkonmazın haşlandıktan sonra. Bu gelişmiş bir kuşkonmaz. Eğer daha ince körpe kuşkonmaz olsaydı soymanıza gerek yoktu ama bu şekilde genel olarak kullanılan da budur. Biraz daha gelişmiş olanlardır. Bu yüzden hafif bir şekilde kuşkonmazımızın kabuklarını bu şekilde soyabilirsiniz. Çok ince olacak bu işlem. Ama bu esnada biz de ne yapıyoruz? Kabuklarını atmıyoruz. Kuşkonmazın kabuklarını ayrıca pişireceğiz ve elde edeceğimiz su ile kuşkonmaz çorbasının suyunu buradan kullanacağız ve aynı zamanda da hem gövdesinden hem de baş kısmından kekimizde kullanacağız. Aynı zamanda sap kısmından da elde edeceğimiz kuşkonmazlarımızı çorbamızı servis ederken içine garnitür olarak kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi kuşkonmazla her bir tarafını değerlendirerek harika tarifler hazırlayabiliyoruz. Şimdi hepsini güzelce soyuyoruz. Evet, son kuşkonmazımızı da bu şekilde güzelce temizledikten sonra şimdi kuşkonmazlarımızı sapları yukarıya gelecek şekilde suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Bu şekilde haşlama işlemimizi gerçekleştireceğiz. Arkasından da kuşkonmazlarımızı çıkartarak nasıl kullanacağımı tekrar sizlere anlatacağım. Evet, kuşkonmazlarımızın sapları da güzelce haşlandı. Şimdi bunları çıkartalım. İçerisindeki kalan kuşkonmazlarımızı da alıyoruz. Suyun rengini de değiştirdi görmüş olduğunuz gibi kuşkonmaz. Şimdi kalan kabuklarımızı da suyun içerisine koyuyoruz ve bir süre daha bu şekilde ocakta tutacağım. Bu suyu da çorbamızın baz suyu olarak kullanacağız. Şimdi kuşkonmazlarımızı soğuk suya tutalım.
Sıra geldi kekimizin ana harcını hazırlamaya. Bunun için şimdi büyük bir kase alıyoruz. Yumurtamızı çırpacağız. Bu arada tereyağımızı eritmemiz gerekiyor. Pınar tereyağımızı tavamızın içerisine koyuyoruz ve bir süre eriteceğiz. Erittikten sonra kekin içerisinde kullanacağım. O erirken şimdi kek harcımızı hazırlayalım. Yumurtalarımızı kıralım. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bu tuzlu bir kek. Bu hazırlayacağımız keki diğer kekler gibi düşünmeyin. Yani şöyle de düşünebilirsiniz aslında. Kuşkonmazlı ekmek olarak da düşünebilirsiniz. Biraz tuz ekliyorum. Ve biraz da karabiber. Şimdi sırada efendim Pınar kremamız var. Kremamızı ekleyelim. Güzelce çırpıyoruz. Tekrar güzelce karıştıralım bu şekilde. Evet, tereyağımız da eriyor. Eridikten sonra bunu da yine kek harcımızın içerisine ekleyeceğiz. Şimdi kuşkonmazlarımızı da ayıtlayalım güzelce. Bu sap kısımlarını en uçları alıyorum. Bunları da yine haşlama suyumuzun içerisine atalım. Ve bu şekilde doğruyoruz. Bu oranda doğramamın sebebi kekin içerisinde hem tanelerini görebilelim ama aynı zamanda da çok olursa eğer kaybolacaktır. Çok da büyük olursa da rahatsız edecektir. Bundan dolayı oranımız budur. Sap kısımlarını da biraz bütün bırakıyorum ki bunları da üstüne dizeceğiz. O da şık ve güzel gözüksün diye. Yumurtamızı kırdık. Kabartma tozumuzu, tuz ve karabiberimizi ekledik. Daha sonra içerisine Pınar kremamızı ekledik. Şimdi sırada Pınar tereyağımız var. Bunu da ekliyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Tereyağı çok önemli bu tarifte. Çok güzel bir lezzet veriyor. Evinizde hamur işi yaparken veya işletmelerinizde hamur işi yaparken kek olur, ekmek olur. Bunların içerisinde Pınar tereyağını kullanabilirsiniz. Çok güzel bir lezzet veriyor ve kıvamını da çok dengeli tutuyor. Bu işlemi de yaptık. Sıra geldi unumuzu eklemeye. Ben tam buğday ununu tercih ettim. Sizler de tam buğday ununu kullanırsanız çok da güzel ve lezzetli hazırlarsınız. Şimdi bulamacımızın içerisine unumuzu bu şekilde yavaş yavaş yediriyoruz. Önce koyulaşmaya başladıkça elimizde yoğurmaya devam edeceğiz. O işlemi yapacağım fakat kek kalıbımı da hazırlamam lazım.
Tereyağımızı bu şekilde kek kalıbının içerisine döküyorum ve içerisinde iyice gezdiriyorum. Daha iyi pişmesini ve aynı zamanda da piştikten sonra daha rahat bir şekilde çıkarmamızı sağlayacak. Her tarafına bu şekilde güzelce sürelim. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra biraz da undan serpeceğim şimdi etrafına. Evet, kalıbımız da hazır. Şimdi hamurumuzu karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz daha ekleyelim. Kuşkonmazlarımızı ekleyelim içerisine. Bu işlemi de yaptıktan sonra biraz da keçi peyniri ekliyoruz. Biraz da ayırıyorum. Bunu da yine kekin üzerine koyacağım. Çok az biber, biraz kekik yaprağı içerisine bu şekilde kopararak atalım. Çok az biberiye. Evet, bütün malzemelerimizi bu şekilde hazırladık. Kalıbımız da burada. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Hamuruyla beraber malzemelerimizi. Evet, bu hazırladığımız hamuru şimdi kalıbımızın içerisine dolduralım. İyice bastırıyoruz. Keçi peynirini bu sefer yine üzerine koyuyorum biraz. Biberiye, yine kekik biraz. Böyle bütün atabilirsiniz kekiği de. Evet, kuşkonmaz saplarımızı da bu şekilde hafif böyle hamura saplayarak dizebilirsiniz üzerine. Kalan tereyağımızı da üzerine bu şekilde gezdirelim. Evet efendim, şimdi kek kalıbımızı bu şekilde fırınımıza koyuyoruz. 180 derecede 30 dakika pişireceğiz. Arkasından da kekimizi servise hazırlayacağız. Efendim, kekimiz fırında pişmeye devam ederken biz de çorbamızı yapmaya devam edelim. Öncelikle tereyağımızı alıyoruz. Güzel bir meyane yapacağız kuşkonmaz çorbası için. Pınar tereyağımı tenceremin içerisine alıyorum. Biraz un ekleyeceğim. Bu ekleyeceğimiz un kıvam almasını sağlayacak. Ardından da kuşkonmazın kabuklarıyla birlikte hazırlamış olduğum kuşkonmaz suyunu çorbamın içerisine ekleyeceğim. Tereyağımız erisin. Unumuzu da kavurarak devam edelim.
Unumuzu ekliyoruz. Güzelce kavuralım. Hafif böyle rengini döndürünceye kadar kavuracağız unumuzu. Evet, unumuz yeterince kavruldu. Şimdi sırada kuşkonmaz suyumuzu eklemek var. Hemen güzelce karıştırıyoruz. Bakın hemen kıvamını almaya başladı, koyulaşmaya başladı. Şimdi kuşkonmazlarımızı da hazırlayalım. Kuşkonmazlarımızı ince bir şekilde doğruyoruz. Bunları da çorbamızın içerisine ekleyelim. Kafa kısımlarını biraz daha iri doğrayabilirsiniz. Tekrar güzelce karıştıralım. Efendim çorbamız hazır. Son olarak Pınar kremamı ekleyeceğim içerisine. Bir miktar karıştırıyoruz güzelce. Ve bir de çorbamızın tuzunu ekleyelim. Çok az biber ekliyorum. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra çorbamız servise hazır. Bir de çorbamıza tereyağı ve pul biberli bir sos yapacağım üzerine. Pınar tereyağımı eritiyorum. Tereyağım erirken şimdi kekimiz de güzelce pişti. Onu da fırından çıkartalım. Tereyağımızın içerisine biraz pul biber ekliyoruz. Ve birlikte ocakta biraz sote ediyoruz. Pul biber tereyağına da güzel bir renk veriyor. Bu hazırlamış olduğumuz sosu diğer yemeklerinizde de kullanabilirsiniz. Et yemekleri, tavuk yemekleri, balık yemekleri servis ederken üzerine koyabilirsiniz. Efendim bu bölümde kullanacağım tabaklarım Güral Porselen Fine Bone serisinden Selanik'i seçtim. Özellikle üzerindeki bu dekoratif yapısından dolayı çorbaya çok güzel yakışıyor. Ve aynı zamanda kekimi de yine bu oval tabakta servis edeceğim. Krem renk kekin çok daha güzel görünmesini de sağlayacak. Aynı şekilde çorba için de geçerli bu söylediğim. Şimdi çorbamızı servis tabağımıza alıyoruz. Kuşkonmazı taneli bir şekilde servis ediyorum. Üzerine hazırlamış olduğum bu tereyağlı sosundan koyacağım çorbamıza.
Ve şimdi çok az da Pınar Krema bu şekilde gezdiriyorum. Tam ortasına menekşe koyacağım. Yenebilir çiçeklerimizden. Bu da çok güzel yakışıyor. Şimdi sıra geldi kekimizi servis etmeye. Keki kalıbından bu şekilde çıkarttıktan sonra testere bıçağımızla güzelce keseceğiz. Bakın bu şekilde yavaş yavaş kesebilirsiniz. Acele etmeden. Şöyle içine de bakalım. Çok güzel görünüyor. Bir parça daha keselim. Bir parça daha keselim bu şekilde. Evet, şöyle koyalım servis tabağımıza. Efendim bugün sürdürülebilir tariflerde konuğumuz kuşkonmazdı ve harika bir çorba hazırladık sizlere. Kuşkonmaz çorbası, hemen yanında da peynirli kuşkonmazlı kek. Sizler de bu tarifleri yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Başka bir sürdürülebilir tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.